Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber bu karakterle, evet az önce çıktı. Ee, videonun başına efsane bir ücretsiz çarktan efsane bir karakter çıkardım derim. Ee, şu, bu çarktan çıktı arkadaşlar. yirmi beş yirmi beş virgül seksen iki e, çıkma karakter çıkma şansıyla çıktı. Bir de efsane bir karakter. Ee, size gösterebilirim. Yani şunu bir seçeyim. Bir dakika. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle bir efsane bir karakter, güzel. Şimdi bununla beraber evet oynayacağız. Yani Block Dash'i iyi oynarım. Bunu size bir videoda göstereceğim galiba. Block Dash'te görüşürüz arkadaşlar. Ee, kayıttayım değil mi? Evet, güzel. Arkadaşlar e, başladı. Karakter güzel ya. Hareketler güzel yapılır. Ana ben şu mister Beast Case var ya. Of. mister Beast Case yerine dans etme emojisi olsaydı daha iyi olurdu bu arada. Görünmez olalım. Geleceğiz şöyle. Ucu ucuna oldu arkadaşlar bu arada. Topa dönüş geç. Abi hemen hemen kolay bu arada. Lazer at. Bir one kill oldu arkadaşlar. One kill. Oh. Şundan bir atalım. E, double kill oldu. Double kill. Şu arkadaşlar, burada topa dönüşerek geçmek hayatımızı kurtarıyor. Gerçekten ciddiyim bu arada arkadaşlar yani. Ben o ucu ucuna geçtik yine. Oo, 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 oo. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Sakin, hop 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 hop. Güzel, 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 güzel. Güzel. Yumruk vurmayın abi. Hop, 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 hop. Güzel abi, güzel. Bir sonraki Block Dash'te buluşalım. Evet, geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop, hop. Hop. Hop, ucu ucuna. Ay, yanlış yere attım. Hop, hop, hop. Hareket videosu ne zaman gelsin bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Aa, bak bir kişi, şu videoda gösterin bak şu Jerry diye bir kişi var. Aa, bak şu kızgın ifadesini atan. O onu şey attım ben.
Ee, ne eşiklatma. Şu arkadaşlar. Bu. Güzel. Burada da güzel. Hop. Bu arada arkadaşlar harita yapıp oynamıyorum. Ee, şey yapıp oynuyorum arkadaşlar. yirmi elmas verip oynuyorum turnuva. Turnuvayı gerçi ben bitirdiğim için e, zevkini oynuyorum arkadaşlar. Bak alttan geçemem. Oy, lazerlere çarpıyordum, gördünüz mü? Ben başa sarıp bakarım. Heh, burada. Şöyle geçiyoruz. Hop diye gerçi kazandık. Bir sonrakinde buluşalım. Evet. Gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu karakter güzel ya. D J D J. Evet. Çok iyi bir karakter. Şu an ezan okunuyor. O yüzden oturuyorum arkadaşlar. Yatarak çekiyorum. Hmm, hop. Aa, mister Beast case atabiliyormuşum. İyi. Şu an atabiliyorum. Hop hop. Zıpla. Oh man. Bu arada arkadaşlar e, yılbaşında e, yumruk ve yum, yumruk ve şu kayma emojisini alacağım. Belki e, şey de olabilir. Kal şu kalp emojisi de olabilir. Güzel. <clears throat> Çünkü yılbaşında indirimli bir şekilde gelecek. Ve beş yüz T L'lik hakkım var. Mesela bir tane paket aldım, o iki yüz, tamam mı arkadaşlar? Yumruk emojisi var indirimde. Ondan sonra bir tane daha baktım. Ben iki yüz T L'lik şey aldım ya, üç yüz T L'lik hakkım kalıyor şu an. Gibi gibi. Ondan, ondan sonra da kayma emojisini alıyorum gibi düşünebilirsiniz siz arkadaşlar. Biliriz böyle. <clears throat> Buraya ben şöyle geçiyorum arkadaşlar. Güzel. Siz de bu e, videoyu e, yavaş sarıp e, bakabilirsiniz. Böyle geçiyorum, böyle geçiyorum. Güzel. <clears throat> Heh, burası. Burayı şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Zıplayıp son anda böyle e, zıplıyoruz. Buraya kayarak gidiyoruz. Şuradan geçeyim ben topa dönüşüp. Güzel arkadaşlar. Yumruk vurmazsan sevinirim abi. Oh man. Abi ya böyle bir şey mi var? Of. Of ya of. Of. Of.
<clears throat> Neyse işte karakter böyleydi abi. <clears throat> Böyle işte. Hmm. Bir tane daha oynasam diyeceğim. Neyse harita yapıp size şey yapayım. <coughs> Geldik. Güzel. Hareket deneyeceğim arkadaşlar. Kolay bu arada yani arkadaşlar. Her zaman yapabiliyor muyum? Hayır. Kolay mı? Evet. Şimdi şu şey hareketimizi yapalım arkadaşlar. Bu hareket de çok güzel. Çok hareket, bu hareket gerçekten güzel bir hareket ya. Arkadaşlar siz hangi hareketi seviyorsunuz? Böyle gidip böyle, son anda böyle geçmek mi? Yoksa burada bekleyip hop diye geçmek mi? Hangisi yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Güzel. <clears throat> Merhabalar. Merhabalar. Bilerek öldüm arkadaşlar. Onu da doğru söylemek lazım. Ee, çarka ne kadar kalmış? üç dakika. O zaman bir kere de e, değişik su kaydırağı oynayalım hadi. <clears throat> Evet. Tamam. Güzel. Gel abicim gel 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 gel. Şöyle geçelim arkadaşlar. Kolay hareket. <clears throat> Çok bir şey demek istemiyorum. Yani Stumble Guys Brawl Stars'tan daha popüler. Adam M T K'ya gidip video atmış. Short videosu galiba. <clears throat> Ha şunu çok merak edenler var. Abi şunu nasıl e, şuradan geçip şeyi nasıl yapıyorsunuz? Bak böyle ayakta duruyoruz, duruyoruz tamam mı? Tam geçerken böyle dönüyoruz. Böyle gidiyoruz. Ama ben topa dönüşüp de yapacağım arkadaşlar. Bir dakika bir sonraki sefere yapayım. Şuradan şey yapsak. Bir dakika. Şu an... Aa bir dakika bir dakika şuradan geçeyim. Bir dakika. Hı. Ay, aa, buradan gidilmiyor mu?
Bir dakika. Oradan gitmeyi düşünüyorum da. Bir dakika. Oo arkadaşlar çok gıcık oldum. Of arkadaşlar ya of. Neyse bir tane çark çevirelim hemen arkadaşlar. Çarkımız dükkana geldim. Çeviriyoruz burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hmm, diyorsun. Arkadaşlar videoda bu karakterimiz geldi. Şansımızı hmm, seviyorum. Karakteri çıkardık arkadaşlar. Edit değil, yemin ediyorum. Bayağı iyi arkadaşlar. Ee, özel karakterlere e, de girelim. Ben bunu çıkardım. Bunu da çıkardım. İyi oldu yani arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.